Bak görüyor musun? Adi adi hediyeleri al al al. Ondan sonra da bak adamım koptu tabii.
Koptu mu?
Yani bu kadar iki paralık şeyler getiriyormuş demek ki.
Kendi geldi.
<laughs> Daha güzel hediyeler alsın. Tövbeler olsun, bu ne yahu? Bak paramparça oldu kolyeyi, bak yemin ediyorum sana. Bak ne güzel de takacaktık. İşte böyle bak kızlara 5 liralık 10 liralık hediyeler, yani 5 TL'lik 10 TL'lik hediye de yok artık <laughs> gerçi de.
Evet.
Getiriyorlar getiriyorlar. Kız diyor ki mesela ay Nazlı Hanım diyor doğum günümdü diyor. Ben de zannettim ki diyor bana diyor işte hani çok değerli çok pahalı bir şey alacak diyor. Anam getirdi böyle bir tane diyor. Hani nereden baksan yani belki 200-300 TL'lik bir tane diyor kolye. Ne diyebilirsin ki? Yani sence değer hani böyle hediyeyle bir paha biçilmeli mi? Sevginin değeri falan.
Ya biçilmemeli tabii ki ama insan da kendini özel hissetmek istiyor.
Biçilmemeli ama tabii yani varken de yok yapıp kıza da 5 TL'lik bir şey getirme yani, anladın mı? Hani oha yani.
Hiç getirme daha iyi.
Hiç getirme. Bir kere öp de ki doğum günün kutlu olsun hayatım de.
İyi ki hayatımdasın de.
Ha iyi ki hayatımdasın. En büyük hediye sensin de. Ben de senin hediyenim de. Genelde öyle diyorlar. En büyük hediye benim. Sana o yüzden hediye almadım falan diye böyle klasik erkek yalanları. <laughs> Ama hani bu da değil yahu. Anladın mı? Oha yani. Ya da gidiyor mesela özel tasarım bir şey alacak mesela diyor.
Alayım ben onu.
Al hayatımı çöpe at. <laughs> Gözüm görmesin.
Atayım çöpe.
Kız bu ne?
Çöpe atayım.
Bak içinden de neler çıkıyor. Bak bir de böyle iğneli iğneli bir şeyler.
Kaynana dili, kaynana dili o.
<laughs> Kaynana dili. Ay sizin için kusura bakma ne olursun hayatım. Aa kız neyi tutarsam elimde <laughs> Neyi tutsam öyle kurutuyorum işte.
Önemli değil. Çöpe attım.
Mesela özel tasarım bir şey alacak.
<laughs>
<laughs> Tamam mı sevgilisi? Diyor ki mesela kızın seçtiğine hayatım burada tasarlanmıyormuş bu diyor. E tamam daha sonra da olsun olsun şimdi ben sana bir şey almak için geldim ya diyor. Hemen bir şey alayım geleyim. Sonra da unutturuyor özel tasarımı. Dındırık aldırtıyor yani, alıyor yani, anladın mı? Ya hemen kanıyorsunuz siz de kızlar. Kanmayın valla. Arsız da olmayın tabii ki de. Arsız gibi böyle bir hediye istemeyin de. Yani şimdi hani sana değer veren, seni seven insan mutlaka sana yatırım yapar hayatım. Sana para harcar. Sana para harcamıyorsa, ha bir de şu var. Hayatım arabayla dolaşalım mı? Kız ne arabası? Ne arabanın içinde dolaşması? Bunun kafesi var, restoranı var, güzel yemekler var, içmekler var, bilmem neler var. Sen bedavaya kızı oturt arabanın içine, dolandır, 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 dolaştır, dolaştır. Ondan sonra
Haksızlık etmeyelim ya. Benzinin litresi olmuş 40 lira bu ülkede.
<laughs>
Lütfen ya. En büyük hediye bence arabayla dolaşmak.
Aa, hiç böyle bakmamıştım, güzel. Ama ne yapıyorlar? Deniz kenarına çekiveriyor bir de arabayı sessiz sakin yerlere. Neden?
Kuytu köşelere.
Kuytu köşelere. Bir tur attırıyor, ondan sonra park ediyor arabanın içine. Hadi 5 saat orada otur artık. Saçını okşa, ne okşa, bilmem ne. Ne bu? Vallahi bak seni bir yerlere götürmeyen adamdan da uzak dur hayatım. Şimdi bunlar yılan. Bunları bilemezsin. Bunların kafalarında bin bir türlü tilki var. Seninle niye gitmek istemiyor başka yerlere? Çünkü başka birileriyle mi oralarda geziniyordu? Anladın mı? Niye saklıyor seni? Sen saklanacak kız mısın? Aklınızı başınıza toplayın bak. Neyse baştan sizi böyle uyarayım. Şimdi de ritüelime geçeyim hayatım. Neydi ritüelimizin adı efendim? 938 aşk sayısı sevgilini geri getirecek ritüeli. Oldu mu hayatım?
Şimdi oldu.
Oldu mu olmadı mı?
Oldu.
İster oldu ister olmadı. Olsa da oldu <laughs> olmasa da oldu diye.
Oysa da kutu olmasa da bip. <laughs>
<laughs> Şimdi 938 sayı sekansı nedir? Tabii ki aşk sekansı. Aşkın frekans...
Aşk sekansı.
Nasıl dedim öyle? Dolu dolu.
<laughs>
Aşk. Ay tövbeler olsun. Bu ne be? O nasıl bir tabirdi öyle? <laughs> Ne bileyim ben. Çok mu iğrençti?
Çok vahşiydi.
Nereden geldi öyle?
Bilmiyorum, içinden çıktı.
<laughs> Ay, nereden o dolu doluluk geldi hayatım diye soracak olursan bu kızçelere o kadar çok üzülüyorum ki yani hani yeryüzünde böyle bir aşk olmadığı için size gerçeği göstermeye çalışırken bir taraftan da aklını başına topla ey kızcağızım diyorum. Ve aslında istediğimiz kişiyi istediğimiz şekle sokabileceğimizi de anlatıyorum. Bunu sayı frekanslarıyla, sekanslarıyla yapacağız bu çalışmamızda. Nasıl olacak? 938 tek tek söyleyeceksin. 938. Bunun tamamı aşk sayı sekansıdır ve bunu ne kadar telaffuz edersen aranızdaki bağ ve aşkın o frekansları daha hızlı bir şekilde evrene gidecek, ona gidecek ve o da sana geri gelecek hayatım. Çok güzel bir çalışma. Meditasyonu yapacağız yine seninle birlikte ve senden ricam sadece ve sadece bu sayıyı telaffuz ederken, sevgilinin ismini söylerken saf sevgiyle onu kendi hayatına çağırmak. Her ne yaptı sana? Yani şimdi saymayayım, bu parmaklar yetmez. Ne yaptıysa yaptı artık. Oldu bitti, tamam. Sen affetmeye razı mısın? Affetmeye hazır mısın? Okey. Affetmeye hazırsın ve onu çağırıyorsan eğer artık içeride ay öyleydi ay böyleydi bırak o kavgaları. Konuşma artık, tamam. Yani adamın bunca yaptıklarına rağmen onu istiyorsan da <laughs> Ne istiyorsun biliyorum. Onu getireceksin, ağzının payını vereceksin. Kendine daha çok aşık ettirip bu adamı kendinde tutsak yapacaksın. Tamam mı? Bütün olay bu yani. O kadar. Ondan sonra burnundan fitil fitil getireceksin hayatım. Bundan sonra da senden başka kimseye gitmeyecek adam. Haydi bakalım o zaman ışıklarımızı kapatıyoruz ve güzel meditasyon çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi ortamın mümkün olduğu kadar sessiz, sakin ve sen yalnız başınasın. Işıkların kapalı, gözlerini de kapat. Oturma pozisyonunda ol lütfen. Ellerimiz bu sefer kalbimizde. Çünkü kalbinin enerjisi bu çalışmamızda bizim için çok değerli. Şimdi burnundan derin nefesler alıp verirken avuç içlerindeki o güzel enerjiyi kalbindeki enerjiyle birleştir. Al nefes ve ver. Şimdi sadece evrene yayacağın enerji sen ve seni dinleyen sevgilin var. Sadece söyleyeceğim sözcüklere odakla kendini. Sevgilinin ismini söyleyerek X bana mesaj yazıyor, beni arıyor, bana geri dönüyorsun. 9, 3, 8. X bana mesaj yazıyor, beni arıyor, bana geri dönüyorsun. 9, 3, 8. X bana mesaj yazıyor, beni arıyor, bana geri dönüyorsun. 9, 3, 8. Bunu 3 defa tekrarladıktan sonra 3 defa sadece 9, 3, 8 diyeceksin. Hadi söyle. 9, 3, 8. 9, 3, 8. 9, 3, 8. Şimdi kocaman derin bir nefes alıp verirken avucunun içindeki o sıcaklığı hissederek kalbinin enerjisiyle birleştir onu. Kalbinin üzerine biraz daha bastır ellerini. O sıcaklığı hissettin, şimdi gülümsedin ve teşekkürler demen yeterli. Gülümseyerek gözlerini açıp ellerini serbest bırakabilirsin. Yalnız çalışma bitti, mesaj geldi.
Evet.
Duyulmuş mudur? Bak gördün mü?
Duymuştur.
Bak çalışma bitti, pıt mesaj geldi. Duydun değil mi? Sana da aynısı olacak işte. Önce mesaj, sonra arama, sonra da adamın kendisi sana geri gelecek hayatım. Lütfen sayı sekanslarının mucizelerini, bütün ritüel çalışmalarımın hepsini kullanmasam da ne kadar çok kullandığımı biliyorsun. Hepsinin ne kadar kıymetli olduğunu, hızlı çalıştırdığını göreceksin bu ritüel çalışmasında da. Hızlı bir şekilde sen de yorumlarda anlat bana artık. Abla geldi, gitti, yaptık, ettik, şöyle oldu, böyle oldu diye. Aklını başına topla, sevgilini geri getir. O kadar. Ben gidiyorum. Danışmanlıklarıma kuyruk oldular, seanslarım böyle kuyruk oldular. Senin gibi kızçeler bekliyorlar kuyrukta. Kendine çok iyi bak ama gitmeden evvel lütfen kanalıma abone olup bir de bu videoyu sonuna kadar izleyip bak sonuna kadar ortadan baştan ortadan kenardan köşeden yok. Pıt! Beğeni yap. Bir de Instagram'a gel beni takip et. Seni çok seviyorum. Hadi bu mucizeyi birlikte yaşayalım. İzin ver, tamam mı? Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.